Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden.
Bir görseniz sanırsınız ki o bir deniz ama yanılırsınız. Çünkü o benim güneş sistemim, alacalı bikinisinde saklı deniz yıldız.
Artık belki de huzur buldum.
Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil.
O benim her şeyim, sie fragen welche Frau benim.
Yağmur olsan binlerce damla arasından bulur tutardım seni. Çünkü korkarım. Toprak aldığını geri vermiyor.
Duydum sen birine sevdalanmışsın.
Yaşım sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu.
Bu semtin sokaklarının gecenin biri, aptalın biri kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben.
Sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar.
Tut elimi buradan gidelim, olmaz demeden dinle beni bir rüzgar.
Yine dokunmalıyım. Beni sev, beni gör, beni duy ve sarıl. Kokunu benle sanıp bağrıma basarım. Kendime darılır, kendime kızarım. Odamdan solmaya başlarım.
Bir görseniz sanırsınız o bir deniz, yanılırsınız. O benim güneş sistemim, alacalı bikinisinde saklı deniz yıldızları.
Sen de bamyasın.
Al. Allah Allah, nerede bu ya?